Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba. Bir önceki dersimizde Scratch üç isimli programı nasıl indirebileceğimizi ve nasıl kurabileceğimizi göstermiştik. Bu uygulamamızda ise e, Scratch üç isimli programı telefon ve tabletlerde kurulum yapmadan nasıl kullanabileceğimizi göstermek istiyorum. Öncelikle sizler de benim telefon ekranımı e, kendi ekranlarınızda görebiliyorsunuz. Bu telefonların birçoğunda Google Chrome isimli program yüklü gelmektedir. Fakat bazı telefonlarda yüklü değildir. Bu yüzden ilk olarak Google Chrome isimli programı indirmemiz gerekir. Daha sonra Google Chrome programını açtığımızda normal Google arama sayfasında Scratch Meet Edu isimli internet sayfasına giriş yapmamız gerekmektedir. Ben de sizinle birlikte şu anda Scratch Meet Edu isimli sayfaya giriş yapıyorum. Bakın ilk önce Scratch Meet Edu yazdım ve aradım. Daha sonra Scratch'in ana sayfası karşıma geldi. Giriş yaptığımda ise sol üst köşede turuncu renkte Scratch yazıyor. Yanında da fikirler yazıyor. Fakat benim ihtiyacım olan link orada oluştur linki. Bazı telefon ve tabletlerde bu gözükmezse Google Chrome'un sağ üst köşesinde üç nokta vardır. Oraya tıklıyoruz ve bir pencere açılıyor. Açılan pencerede de masaüstü sitesi yazıyor. O kutucuğu işaretlememiz gerekiyor. Ben de şu anda masaüstü sitesi kutucuğunu işaretledim. Ve ekranda turuncu Scratch yazısının sağ tarafında oluştur linki geldi. Oraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra artık telefonumda ya da tabletimde Scratch üç isimli program hiç kurulum yapmadan açılıyor. Bakın bende de açılmak üzere. Evet, şu anda Scratch üç isimli program açıldı. İstediğim projeyi, istediğim uygulamayı artık yapabilirim. Ee, kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Dersimiz bitmiştir.